Yıkananları dolaba yerleştir o zaman.
Anne. Anne. Anne kapatayım. Hadi yıkansın. Hadi.
Yıkadın mı onları da?
Hadi bunu
Lavaboda yine tabakların var ama. Hadi bir şeyler pişir bana, yiyeyim. Ne pişiriyorsun?
Yumurta.
Yumurta mı yapıyorsun bana?
Oldu.
Oldu mu? Elin yanmadı mı?
Tamam.
Hı.
Anne, kaşık nerede?
Teşekkür ederim. Çok lezzetli olmuş. Ama bunun yanında bana içecek bir şeyler vermeyecek misin?
Anne, yumurta nerede?
Neyin nerede?
Burada. Ben geldim bir şey.
Bana içecek bir şey yapmayacak mısın?
Yapacağım.
Ne yapacaksın? Ha, kendine de mi yumurta yapıyorsun? Ay, yumurtan döküldü. Çay da yapmayacak mısın bize? Hadi çay da yap.
Seti olmuş. Seti olmuş anne.
Ne olmuş?
Seti.
Lezzetli. Çünkü sen yaptın. Eline sağlık. Derin bir şey diyeceğim. Dolabının kapağı açık kalmış.
Neden ayırayım?
Kapatsana. Buraları kapatsana kızım.
Kapatacağım.
Bak mikrodalganın kapağı da açık. Onu da kapat. Hı. Çay mı yapıyorsun şimdi?
Ben bu.
Öyle mi yapıyorsun çayı bardakta direkt?
Anne.
Efendim.
Anne.
Efendim.
Anne. Nerede? Benim kafam nerede?
Bilmem.
Bilmiyorum. Ben bilmem.
Ben yumurtamı yemiyorum. Çayı bekliyorum. Hadi getir çayımı artık benim. Ben boş boş yemek istemiyorum yumurtamı. Çayla yemek istiyorum.
Ay. Anne.
Hı, bu mu benim çayım? Teşekkür ederim.
Anne.
Efendim. Ne yiyorsun sen öyle?
Mama yiyorum.
Ha, sen de mi çay içtin az önce?
Hı hı.
Aa, bardağını ters koydun. Çayın döküldü ama. Dökülmedi mi?
Dökülmedi.
Hı, peki.
Ben istemiyorum.
Ben yedim yumurtamı. Şimdi tabakları yıka hadi.
Sen bunu aç.
Tamam, aldım.
Hadi.
Aa, ağzımıza sokmuyoruz değil mi? Yalancıktan yiyoruz. Onlar pis. Hadi şimdi toparla buraları. Çok dağınık senin mutfağın.
Yapayım anne.
Bak şu kaşıklarını şuraya assana. Al bunu. Bak şurada var ya yerleri. Buralara as o kaşıklarını. Heh.
Aa. Yeşil. Yeşil.
Hı. Diğerlerini de as.
Olmadı anne.
Ben yapayım mı?
Anne, bunu yerine koyabilir miyim?
Hı. Neyi? Ama sen yıkamadın ki tabaklarını. Yıkamadan mı koyuyorsun yerine?
Yıkadım.
Peki.
Yıkadım anne.
Peki ben astım onları. Güzel oldu mu?
Hı hı.
Lavabodaki tabakları da al o zaman oradan. Ama yavaş koy, tabakların kırılacak. Hepsini aynı yere mi koyacaksın malzemelerin? Onun kapağını bulabildin mi? Bir şey diyeceğim. Buzdolabında neler var? Bize gösterir misin? Aç bakalım dolabında neler var. Yavaş aç, dökülmesinler. <gasps> Sütün var, meyve suyun var. Çok güzel. Bir sürü şeylerin var dolabında.
Bardak yıkamış anne.
Yıkanmış mı? O da bulaşık makinen, değil mi? Neymiş o kızım?
Buraya çekmek yine.